Arkadaşlar herkese merhabalar. Vişne madencilikle alakalı bilanço tarafında az önce bir takipçimin uyarısıyla birlikte eve geldim ve bilanço tarafının geldiğini kendisi belirtti. Hemen hızlı bir şekilde bilgisayarın başına oturdum ve video çekeceğim. Fakat şimdi Fight Club diye bir film var. Orada Edward Norton psikolog veya psikiyatrdan uyuyamadığını belirtip bir ilaç istiyor. Hatırlayanlar vardır filmi izleyip de. Acı çektiğini belirtiyor. Orada psikolog veya psikiyatr şey diyor. Kedi otu, yani bitkisel bir şey çiğnemesini söylüyor ve doğal uykudan yana olduğunu belirtip orada Edward Norton uyarıyor. Kendisi acı çektiğini belirttiği zaman da psikiyatr şey diyor. Acı çeken insanları görmek istiyorsan akşamları Metodist kilisesine git. Metodist tam söyleyemedim. Kilisesine git ve orada testis kanseri olan erkeklerin toplandığı bir grup var. Gerçek acı nedir ne değildir orada görürsün diyor. Şimdi şurası kripto tarafı. Borsa tarafında çok kötü şeyler yaşanıyor. Farkındayım. Fakat arkadaşlar kripto tarafında da gerçekten çok kötü şeyler yaşanıyor. Yani acı çektiğini düşünüyorsanız işte bir Metodist kilisesi yok fakat kripto tarafında da çok fazla kayıp içerisinde olan insan var. Bunu lütfen aklınızdan çıkarmayın. Yani para kazanmak, para kaybetmek, bunlar hep hayatın içinde olan şeyler. 3 yıldır, 4 yıldır bakın bu piyasada sürekli yarın boğa geliyor, bugün boğa geliyor, bugün toparlıyoruz, o oluyor, bu oluyor diye oturup dünya kadar çok büyük para kaybeden insanlar var. Şimdi Vişne Madencilik Üretim Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi Firey genel skor 5 üzerinden 2.51 vermiş. Verimlilik çok kötü. 5 üzerinden 1.35. Likidite harika, 5 üzerinden 4.75. Kaldıraç 5 üzerinden 3.85 gayet iyi. Karlılık yani iç güveysinden hallice fakat büyüme çok kötü arkadaşlar. 5 üzerinden 0.5. Genel skor 5 üzerinden 2.51 iç güveysinden hallice. Verimlilik, bunları tek tek okumuyorum. Bunlarla ilgilenenler lütfen burada videoyu durdursun. Daha sonra faaliyet raporlarına dönsün. Orta uzun vade için ne yapsınlar biliyor musunuz arkadaşlar? Bir projeksiyon hazırlasınlar. Şurada yeşiller artı, kırmızıyla belirtilenler eksi.
Büyüme tarafında mesela böyle bir tablo var. Nakit akış tablo analizinde böyle bir tablo var. Burada dediğim gibi videoyu durdurup ilerisi için şey yapabilirsin. Şimdi son bir yıl içerisinde 1000 lira yatırsaydım eğer, göremiyorum. 6 ay içerisinde 1000 lira yatırsaydım 472 lira vardı. Son 3 ay içerisinde 1000 lira yatırsaydım 1000 liram 185 lira oluyormuş arkadaşlar. Böyle bir veri çıkıyor karşıma. Fiyat kazanç oranı eksi. Piyasa değeri, defter değeri madencilik ve taş ocakçılığında 2.44, vişne madencilik rasyo değeri 4.73. Şurada diğer madencilik ve taş ocağı diye bir close var. Orada da 4.74 gözüküyor. Yani şu diğer madencilik ve taş ocağı dediği kısma yakın, fakat madencilik ve taş ocak diye belirtilen close'un üzerinde. Tarihsel gösterime geçip arkadaşlar görebiliyor musunuz bilmiyorum. Bakın Ağustos'ta 31.58'miş piyasa değeri, defter değeri. Bir şirketin piyasa değeri, defter değeri şu demek. Şirkete ait tüm mal varlıklarını satıyorsunuz. Tüm araçları, arazileri satıyorsunuz. Binaları satıyorsunuz. Geriye kalan parayı bir odaya yığıyorsunuz. Tüm alacaklılara borçları ödedikten sonra kalan paranın 31,5 katından 1 Ağustos 2025 tarihinde fiyatlanıyormuş. Bugün an itibariyle güncel gösterime geçtiğimiz zaman 4.73'te hala sektör ortalamasının üzerinde olarak gözüküyor. Halka açıklık oranı %20.50. Finansallara dönüp satışlara baktığımız zaman çeyreklik satış trendinde çeyrekliklerde %25.02'lik bir artış var. Yıllıklarda geçen seneyle paralel birinci çeyrekte 304 milyon lira, ikinci çeyrekte 328 milyon lira, üçüncü çeyrekte 410 milyon lira. Arkadaşlar şirket satış yapmış. Yani bazen yorumlarda görüyorum işte kireç satıyor, işte bilmem ne yapıyor falan diye de arkadaşlar yani buradaki rakamlarda, buradaki satışlarda az buz rakamlar değil. Yani şirket görebiliyor musunuz bilmiyorum, 304, 328, 410 milyonluk satışlar yapmış. Geçen seneyle paralel gidiyor. Yani çok fazla bildiğim bir sektör değil. Fakat şeyi söyleyeceğim. İkinci çeyrekten iyi gelmiş. Bu da gerçekten olumlu. Bakın geçen sene ikinci çeyrekte üçüncü çeyrek paralel gitmiş. Burada yani bir tık daha iyi sanki üçüncü çeyrek gibi geldi bana. Sadece söyleyebileceğim o. Çeyreklik esas faaliyet kar trende görebiliyor musunuz bilmiyorum arkadaşlar. Sektör ortalaması eksi 95.43 iken şey tarafında Vişne Madencilik tarafında %182.53 artmış. Yıllıklarda %177.65 artmış ki burası gayet olumlu.
Çeyreklikte birinci çeyrekte 304 milyon satış yapmış, 6 milyon 930 bin lira para kazanmış. İkinci çeyrekte 328 milyonluk satış yapmış, eksi 22 milyon zarar etmiş. Son çeyrekte yani üçüncü çeyrekte 410 milyonluk satış yapmış. Esas faaliyet karı 18.3 milyon lira. Ya bu berbat arkadaşlar. Onu bir kere söyleyeyim yani. 410 milyonluk satış yapıp çeyreklikte esas faaliyetlerinden %4, %5 para kazanamamak gerçekten çok ilginç geldi bana. Sektörel bir şey mi işin açıkçası bilmiyorum. Fakat şeyi söyleyeceğim. Bakın birinci çeyrek 2024 birinci çeyrekte 64 milyon lira. 370 milyonluk satışta 64 milyon lira para kazanmış. Yani burada ikinci çeyrekte 349 milyon liralık satış yapmış. Aşağı yukarı 4 milyon lira para kazanmış. Yani buna dönüp bir faaliyet raporlarından bakmak gerekiyor. Burada hani ne oluyor ne bitiyor buna iyice bir bakmak gerekiyor. Çeyreklik net kar trendi arkadaşlar son çeyrekte çeyreklik net kar trendi üstüne basa basa söyleyeceğim. Ben burayla ilgilenmiyorum. Üçüncü çeyrekte eksi 7 milyon 840 bin lira zarar gözüküyor. Fakat ben bir şirket esas faaliyetlerinden para kazanıyor kazanmıyor işin açıkçası onunla ilgileniyorum. Şurada çizgi bar grafikte hasılata bakalım. 2024 12'den beri bir toparlanma içerisinde, burası gayet olumlu. Brüt kar tarafı toparlıyor arkadaşlar. Burası olumlu fakat esas faaliyet karında bir sıkıntı var. Yani buranın ben bu kadar satışa rağmen bu kadar düşük olmasını benim işin açıkçası aklım almıyor. Bakın 2025 3. çeyrekte bu yani 18 milyon 300 bin lira yapılan satış 410 milyon lira. Yani %5 falan esas faaliyet karı. Sektörel bir şey mi? Çok fazla bildiğim de bir sektör değil. O yüzden çok fazla yorum yapmak istemiyorum. FAVÖK tarafında bir artış var. Burası olumlu arkadaşlar. Bilanço tarafına dönüp öz kaynaklar kısmına baktığımız zaman arkadaşlar birinci çeyrek, ikinci çeyrek ve üçüncü çeyrek bu şekilde çeyrekliklerde %7.28, yıllıklarda %25'e yakın bir artış var. Ben buradaki barların işin açıkçası daha agresif artmasını beklerim veya umarım. Çünkü piyasa değeri, defter değeri sektör ortalamasının bir tık üzerinde fiyatlanıyor Vişne Madencilik tarafından. Yani burası yıllıklarda enflasyon oranının üzerinde fiyatlamak zorunda ki bu dönüp hisse fiyatına bir şekilde yansısın. Yani bilanço arkadaşlar çok da şey değil. Zaten hisse geldi işte 800 liralardan düştü. 139 lira 10 kuruşlarda kapattı. Yatırım tavsiyesi değildir. Fakat şeyi söyleyeceğim.
Dilimin ucunda nasıl anlatayım? Önemli bir destek bölgesindeyiz. Ben bilançoyu beğendim yani. Kötünün iyisi. Eğer bilançoyu kötü diyenler olacaksa da şunu söylemek çok rahat söyleyebilirim. Kardeşim zaten bilanço fiyatlandı. Yarın belki bir satış gelebilir ama şeyi söyleyeceğim. Önemli bir destek bölgesindeyiz. Buranın altında bir destek seviyesi daha var. Bugün bir video çekmiştim. Oradaki destek ve direnç seviyelerini videoda bahsediyorum. Burada bir cyber formasyonu var. Yatırım tavsiyesi değildir. Fakat bilanço kötü diyenler de varsa işin açıkçası arkadaşlar ben bilançonun yatırım tavsiyesi değildir. Fiyatlandığını düşünüyorum yani kimse de kusura bakmasın. Artık izleyip şey yapıp göreceğiz. Fakat şeye söylemek gereği duyuyorum tekrar ve tekrar. Yani gerçek acı görmek istiyorsanız bir kripto piyasasına bakın arkadaşlar. Gerçekten çok kötü durumda olan insanlar var. Borsa, bizim borsa iner çıkar çok fazla önemli değil. Bu arada şeyi söyleyeceğim. Borsada genelde bakın bu 700-800 liralardayken işte 2000 liralar konuşuluyordu. Herkes iyi haber konuşuluyordu. Tepelerde borsada iyi haberler gelir, kötü diplerde genelde kötü haberler gelir. Geçen bununla ilgili de bir video yaptım. Borsa tarafında işte tepelerde iyi haber, diplerde kötü haberler gelir diye. İşin açıkçası ben bilançoyu beğendim. Yani beğenmediğim yanlarını zaten söyledim. Fakat faaliyet raporlarından bir dönüp bakın. Benim vişne madencilik tarafında biliyorsunuz arkadaşlar maliyetim de fena değil. Artık bu da izleyip göreceğiz dediğim gibi. Umuyorum zararda olanlar zararlarını bir an önce çıkarırlar. Zaman ayırıp izlediğiniz için hepinize teşekkürler.